Türkiye'de enflasyon son 24 yılın zirvesindeki yerini korurken hazır giyim sektöründe de kayda değer bir artış yaşandı. TÜİK tarafından paylaşılan Eylül ayı enflasyon verilerinde giyim ve ayakkabıdaki artış %40,28 olarak belirlendi. Giyim sektöründe yaşanan bu artışlar pek çok kesimden insan için zorlayıcı bir hal aldı. Özellikle öğrenciler ve dar gelirli gruplar mağazalara alternatif olacak ikinci el pazarlarına yöneldi.
Çok pahalı, her şey çok pahalı. Yani giyim kıyafet kendisine insan düşünmüyor ama yiyecek içecek günden güne pahalaştığı için kıyafeti bir ikinci el olarak alabiliyor. Veya mutfak eşyasını ikinci el olarak alıyor. Ne bileyim, ikinci elden temin etmeye çalışıyor artık insanlar. Yiyecekler de ikinci el olsa onu da yapacaklar neredeyse. O kadar kötü durum.
Şu an ortalama bir sweat 400-500 lira hani herhangi bir fast fashion mağazasında ve burada çok kaliteli, hani aynı kalitede bulabileceğin en pahalı ürünler 150 lira ve birinci el ve bir sweat'e verebileceğin, bir sweat'in markasına verebileceğin bir parayla buradan markası o kadar da belli olmayan ya da markası belli olan ama daha önce kullanılmış bir ürünü çok daha fazla ürün alabiliyorsun ve hani tüketimine bakarsan da çok daha fazla kombin yapabilirsin yani 500 liraya. Geçen mesela buradan bir kendime bir kombin oluşturdum ayakkabı falan dışında ve totalde 50 lira tuttu. Abi 50 liraya ne alabilirsin ki? Yemek bile alamıyorsun şu dönemde.
Çünkü hani mağazadan falan alışveriş yapmaya kalksak 300-400 liraya bir tişört falan buluyoruz ve ben öğrenciyim. O yüzden hani böyle bir şey yaparsam ekonomik krize girerim yani kendi çapımda. Bütçem yetmiyor asla. O yüzden mecburen buralara gelip buralardan alışveriş yapıyorum. Ama bence burası da güzel yani. Artık <laughs> mağazaya hiç gitmiyorum. Burayı <laughs> kendime yani buradan alıyorum artık.
Yok. Artışlar mecbur. 1 milyar 600, 1 milyar 700 liraya vereceğin ayakkabıya adam 200-250 liraya ayakkabı alıyor. Normaldir yani. Orijinal ayakkabı alıyor.
Artış tabii ki var. Talep de var, artış da var. Mesela koronadan önce normal hayatımızda bu kadar tezgah olmuyordu en azından. En azından bu kadar çok tezgah olmuyordu. Buralarda yer bulmak sorun olmuyordu. Gelen yer bulabiliyordu.
Ben buraya bayağı 2 yıldır falan geliyorum. Önceden çok az insan vardı ve hani önceden sadece ikinci el olsun hani birazcık daha vintage giyinmek isteyenler geliyordu. Ama şu an baktığımızda herkes geliyor. Artık hani herkes gerçekten vintage falan değil. Tüm fiyatlar arttığı için tüm giysi gruplarından herkes alışveriş yapıyor.
Şu anda çok yoğun. Aşırı yoğun. Eskiden bu kadar yoktu. Nasıl bu dolarla zamlar arttı. Şu anda milletin burada hani öyle bir yoğunluk var ki bildiğiniz gibi değil.
O kadar yoğunluk var. Çünkü yok, millette yok. Alım gücü yok. Mecbur ikinci el alacak. Bir sene oldu. Tam bir seneden beri şurası full çakıyor. Mecbur. Millet 2000 liraya ayakkabı alamaz ki. Yani çocuğun çoluğuna giydiremez. Mecbur bunları 250-300 liraya alacak. 200 liraya alacak, 100 liraya alacak.
Vatandaşların bir kısmı ise halihazırda var olan kıyafet ve ayakkabılarını tamir ettirerek bir süre daha kullanmanın yollarını arıyor.
Artış tabii ki var. Yani önceki gibi değil. Bir pantolonu 4 sefer yamaya getiren oluyor. Vallahi billahi bir üniversiteli çocuk <clears throat> konuşurken bile tıkanıyorum böyle. 4 defa ya, 4 defa. Borcumuz oğlum istemez diyorum. Yani senin durumun olsa zaten onu ta arkaya kadar geliyor yaması. Üzülüyorum yani, bu çocuklara üzülüyorum. Hele talebeler. Ya geçen sene çocuk okulu bitirmiş. İlkokul çocuğu atıyorum. Bu sene komşusuna vermiş. Getiriyor, boyunu kısalttırıyor, daralttırıyor. İki tane pantolon alması lazım ailenin. Bir tane pantolon almış. Kaç para? 230 lira, 250 lira. Bir karış çocuğun pantolonu. Bir tişört arma yaptırıyorlar. 135 lira, 150 lira. Yani ikincisini de alması lazım ki yedeğe olsun. Çok zor durumda insanlar. Şu durumda çok zor. Allah yardımcımız olsun.